Türkiye'de kadın olmak zor ama kadın ölmek kolay.
Merhaba. Bu notun bugün size ulaşması gerekiyormuş.
Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'de kadınlar ölüyor.
Bir not.
Üstelik Kimden? Öyle birer ikişer değil, sanki bir savaştaymışçasına onlarca, yüzlerce.
Ulaşması gerekiyormuş ya, bence alın.
Ben bilmem, hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem, ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi kusmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim. Edilmedim, sözlerinizi kusmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı.